Şu uygulamaya ne zaman girsem aklıma bir anım geliyor. Hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. İşte o zamanlar böyle 8-9 yaşına daha gelmemişiz herhalde. Memlekette Kastamonu'da şey Kur'an kursuna falan gidiyoruz. Sağ olsun hocamla falan da bayağı iyiydim. Neyse ders mers bir hava falan böyle biz ilahi falan söylemeye başladık hocaya ama mikrofon ses içeride falan böyle. Her neyse ondan sonra dersi ava verdik, bilmem ne oldu. Sonra biz çocuklarla oynuyoruz falan böyle caminin içinde şarkılı yerden yüksek oynuyoruz. Çocuğuz işte, nereden bileceğiz. Sonrasında çarpıldım zaten. Abi bu yukarı ezan okunan kısma bir geçtik çocuklarla biz. Kapıyı bir açtım. 850 tane tuş. Ama gör kokpit gibi. Yani ne yapacağım bilmiyorum ama tabii biliyorsunuz ki bende bazı harfler yok. İçinde o harf de yok. <laughs> Yani asla gibi vites yok. Karizmayı çizdirmiyoruz. Dedim ben bunun içinden <laughs> bak şimdi neler yapıyorum. Abi sesi iç kısım yerine dışa vermişim. Ben bir başladım. 2 kek 5 saniye süzme. Merhaba arkadaşlar su. Öncelikle bir konuyu açıklama getirmek istiyorum. Bana saçma sapan mesajlar atıyorsunuz. İşte yok estetiğini nerede yaptırdın? İşte ne kadar verdim mesela. Ay, siz varoş musunuz? Siz varoş kör müsünüz acaba siz? Benim neremde estetik var acaba? Neremde estetik var? Kıskanıyorsunuz. Beni kıskanıyorsunuz. Ben doğalım. Doğal bir güzelliğim var. Bebek gibiyim. Zaten Hamit'le olan ilişkimi de kıskanıyorsunuz. Sürekli kıskanıyorsunuz beni. Neden? Neden?